İskenderun 20 metrelik yolda Harvey Burger'de güzel bir yarışma konsepti varmış. Tam benlik. Hemen oraya doğru geçelim. Biz de yarışmaya katılalım. Harvey Burger'e geldim. Bu görmüş olduğunuz bir tane hamburgeri 3 lokmada yersem tam altın vereceklermiş. Büyük bir heyecanla başlıyorum. Alttan sıkıca sardım. Et lezzetliymiş bu arada. Ne diyorsun? Olur mu?
Çok güzel gözüküyor. Olmaz gibime geliyor.
Olmazdır. Dur bakalım. Haydi bismillah. Kolay değilmiş. İkinci lokma zorladı beni. Son şansım. Ben de inanmıyordum ama 3 lokmada kocaman hamburgeri yiyebildim. Çok zor. Hiç kolay değil. Tam altını fazlasıyla hak ettiğimi düşünüyorum. Ödülümü aldım arkadaşlar. Deniz, bundan sonrası sende.
Emanetim bende. <laughs>
Buranın artık keyfini çıkarabiliriz. Kaşık patatesleri varmış cheddar sosuyla beraber. Çok lezzetli. Dokusu çok kıvamlı, daha çıtır oluyor bu. Kendilerinin yapmış olduğu bir de acı sos. Acısı yerinde. Şöyle cheddar'ına batırırsın bunu. Yarışmaya katılmak isteyenler için açıklama kısmında katılım şartlarını yazıyorum arkadaşlar. Yarışmaya katılmasanız bile bu güzel lezzetleri mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Hepsi birbirinden lezzetli çünkü.